Hepinize arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoya karşınızdayım. Sizlerle birlikte arkadaşlar düz gibi uzay oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, artık dünyayı yok etmem istenildi. Bugün sizlerle birlikte bu dünyayı var ya, bu dünya yok olacak. Ve sonra da dünyada Türk İmparatorluğu'nu koruyacağız. Türk İmparatorluğu'nu koruyalım çünkü en güzeli orası. Türkiye haritası gördüğünüz gibi burada. Ki Türkiye hariç, bu şuradaki Türkiye hariç her yeri yok edeceğiz. Her ülkeyi yok edeceğiz. Hiçbir ülke kalmayacak. Sadece Türkiye Cumhuriyeti kalacak. O zaman ilk olarak neyden başlayalım? Benim zaten önceden oynadığım bir oyun. Ve ben bu oyunu biliyorum. Ne? Uzay roketi, bu bir uzay, uzay roketi. Hemen şunu şuraya atalım ve size gösterelim. Gördüğünüz gibi böyle atıyor ve bir patlama yapıyor. Bir çok büyük patlama oldu. Neredeyse Türkiye'ye zarar verdi. Bunu da atmayalım çünkü bu dünyamızı yok edecek. Bu da etraftan kesiyor. Bu da kalkan, koruyoruz. Bu da şey. Bu da böyle bir füze. Böyle top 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 diye fırlatıyor. Diğer arasalar. Da bir sürü şey daha var. Ben bunları anlatmayayım. Ve hemen Türkiye'yi böyle güzel bir kalkan içerisine alayım. Ve kalkanlar geliyor ve buraya yerleşiyor. Evet, harika. Gördüğünüz gibi bu tuşa bastığımızda da kalan ülkelerin yerlerini böyle patlamasını istemem. Yanlışlıkla koydum onu. Gördüğünüz gibi bu tuşa bastığım zaman burada dünyadaki kalan yerleri, adaları, yani şeyleri gösteriyor. Mesela bu tuş sayesinde ki biz şimdi burada zor görüyoruz değil mi? İşte basıyorum ve gördüğünüz gibi şey burada, Türkiye burada, minik bir Türkiye. İşte Türkiye mi İstanbul mu?
Galiba İstanbul. Neyse. Şimdi o zaman Türk İmparatorluğu hariç her yer şöyle bir ne olsun? Bence şöyle bir şey sıkalım. Oo bak buradan bir milyon kişi gitti. Sonra sekiz milyon. Şöyle yapalım. Buradan Amerika'nın sonunu getirelim artık. Şöyle sadece Amerika'yı kaplasın. Gördüğünüz gibi burada Amerika vardı ama burası minik bir şalgamla patladı. Gitti. Buradan bir trilyon insan gitti. Geliyoruz buraya. Burası da nere bilmiyorum ben nereden gidiyor bilmiyorum. Şimdi burayı yok edelim. Şöyle yok edelim. Hem de büyük lazerle yok edelim. Evet, harika. Siz de alttan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın. Herkes izliyor. Ama siz abone olmuyorsunuz. Neden? Ben burada bu videoyu akşam çıkıyorum ve siz öğlen istiyorsunuz. Hemen size bu arada dışarıyı göstereyim. Yani şuradan anlamışsınızdır. Ben bu videoyu da pazartesi çekiyorum ama siz bu videoyu salı izleyeceksiniz. O zaman salı günü ve sorumu soruyorum. İkinci sınıflar bir birler izliyorsa yani burayla pek ilgileri olmaz ama yani İngilizceniz nasıl geçti anlatırsanız sevinirim ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman devam edelim. E şu anda arkadaşlar iki trilyon insan öldü. De şu kutupları da ateş etsem. Yok, kutuplara ateş edici bir şey olmuyor. Şöyle minik yerler var böyle. Bir milyonluk, on binlik yerler var. Bu şu yerleri de yok edelim. Şimdi şura.
Ve bu da. Ve bura. Evet. Ve Türkiye hariç her yeri yok ediyoruz. Harika. Ve burada gezegenlerimiz var. Ve yarın şuradaki makine gezegenini yok edeceğiz. Demişler ki bu gezegen yok edilemezmiş. Hatta ben buna kınmıyorum ve hemen buraya gidiyorum. Hop gel. Evet arkadaşlar bakın. Burada bir şey açtı. Bakalım bir ateş edelim. Ve burada çok azıcık insan var. Bir milyar bile insan yok. Nasıl? Benim tepki. Ne oluyor? Senin şey olman lazım. Gitmen lazım değil mi? Şimdi. Oo bak bu bayağı hasar veriyor. Bakayım. Peki ben bunun ayarına gidip bunu full yaparsam, yatarsam, oo, indiriyorum. İndiriyorum, görüyor musunuz? Bakın kendini yeniliyor mu? Yenilemiyor. Vallahi ki yenilemiyor. At abi. Ya da ben bunu nükleer bombayla patlatacağım abi. Hazır mısınız? Böyle bakalım. Nükleer bomba. Şöyle bir nükleer bomba var. Ama ben bu istemiyorum. Bu nükleer bomba istiyorum. Atıyorum, atıyorum. Bir sürü attım. Ve patlama geliyor arkadaşlar. Artık bu dünya patlamalar ardından yok oluyor. Den harika. Lan! Bir tane daha patladı. Abi, bunun burasında bir çekirdek var. Ben bunun güç kaynağını anladım. Bütün her şey bundan geliyor. Atalım o zaman lazerimizi.
Hadi. Yok ol. Patladı. Ama herkes yaşıyor. Şöyle bir ölsün herkes. Ölsün, ölsün. Yok ettik arkadaşlar en zor dünyayı. Biz yok ettik. Gerçekten. Persepone diye bir yer, bir yer varmış. Böyle. Vay be. Burası farklı bir yer. Ve burada dünyada daha fazla kişi yaşıyor. Burada da sekiz trilyar kişi yaşıyor. Gerçekten. Farklı bir yere, farklı bir yer kurmuşlar. Baksanıza. Dünyayı başka bir gezegene çizmişler. Başka bir gezegen yapmışlar. Ve de Persepone. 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 Miss Persepone. Neyse. Gibi arkadaşlar burada Persepone var. Ve sanki buradaki yer Türkiye haritasına benzemiyor mu ya? Benziyor diyenler bir like atabilir mi? O zaman ben buraya bir bomba atayım. Bu kadar yerde ben bir, bir trilyon insan öleceğini bilmezdim. Bak böyle kayalar gidiyor. Şöyle delelim. Bayağı bir yok edelim. Da ben direkt yok edeyim. Bu dünyamızda Allah'a rahmet gidiyor. Görüşürüz Persepone. Bye bye Persepone. Ve büyük bir yer sardı ve Persepone. Biz hızlandırabilir miyiz? Abi az önce nükleer bomba bu ne el koydu.
İnanabiliyor musunuz? dört trilyon insan öldü. O zaman biz de bomba atarız. Bomba, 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 bomba. Bunun adı bomba, siz bilmezsiniz. Ama bunun adı bomba. Benden söylemesi. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.